Za mu baka tsakanina da Allah abin sadaka za ka bamu. In kankance da bani kake ta bayani. Dan akwai wasu masu motoci da ga suna zuwa suna ba da magani, ana muna samun irin wannan rahoton. Ana cewa maganin gidan mai damisa ƙarya suke. Maganin gidan mai damisa ba wasa bane. Wallahi da tijo za ka ji bayanin maganin kamar ɗaya ne, ba ɗaya bane.
Nijer'in başkenti Niamey'deyiz. Burası Grand Marché, büyük market. Çat'tan buraya geçince gerçekten hayat değişti. Çat'ta çok daha büyük bir fakirlik vardı. Burası nispeten yine daha iyi durumda. Niamey'de Cihat'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Cihat burada yaşıyor. Radisson Blu'nun genel müdürü. Bizim de Eskişehir'den, Türkiye'den eski bir müşterimiz. Burada buluştuk. Niamey'i birlikte geziyoruz.
Evet. Merhabalar arkadaşlar.
Nijer eski bir Fransız kolonisi. Fransa'dan bağımsızlığını kazanmış. Ülkenin çok büyük bir çoğunluğu Müslümanlardan oluşuyor. Ve ismini aynı Nijerya gibi Nijer'de Nijer Nehri'nden alıyor. Yani bu bölgeden akan ve buraya hayat veren nehrin adı Nijer Nehri. O yüzden Nijer'de, Nijerya'da bu nehirden isimlerini almışlar. Evet, bunlar nedir? Bunlar çekirge. Aynı Kamboçya'daki gibi demek ki protein amaçlı burada da bol bol bunlardan yiyorlar. Böcek yeme kültürünü daha çok Uzak Doğu ülkelerinde görüyorduk, Güneydoğu Asya'da. Özellikle geceleri çarşaf serer köylüler. Bu çarşafların arkasına da floresan lamba koyarlar. O çarşafa çarpan böcekler, özellikle de çekirgeler gece boyu altına konan bir kapta toplanırlar. Sonra da sabah bunları alırlar. Yemeklerde de kullanırlar. Onları pene yapıp una bandırıp sonra kızartıp çerez gibi de yerler. Bu tabi protein sağlayıcı, özellikle savaş ve kıtlık yıllarında bu ülkelerde kazanılmış bir alışkanlık.
Fransızlar yönettikleri ülkelere bir çivi çakmamışlar gerçekten. İngiliz kolonisi olan ülkelerle aralarında dağlar kadar fark var. Buraları ciddi sömürmüşler, sonra da çekip gitmişler. Hiçbir yapısal iş yapılmamış. Yani bir altyapı yok, bir belediyecilik yok, mimari yok. Yani bu ülkeler ne zaman gerçekten modern bir hayata kavuşurlar, bunu tahmin etmek çok çok zor. Niamey'de yapılacak çok fazla şey yok. Büyük pazarı gezdik biraz önce. Büyük pazardan sonra yapılması gerekenler listesinde görülmesi gereken mimarilerden bir tanesi de Büyük Cami. Grande Mosque. Niamey'e gelirseniz bu camiyi görün, mimarisini. En azından bu bölgede nasıl bir mimariyle cami yapılıyor, nasıl bir ortam var, bunu gözlemlemiş olursunuz.
You see this place, this platform and official pray.
Caminin ön safları burada başbakana ve hükümet üyelerine ayrılmış. Yani camide bile bir ayrıcalık var. Ön taraf ayrıcalıklıların. Cami 1977 yılında yapılmış. Çarşıdaki camilerin hepsi tıklım tıklımdı. Dışarılara kadar insanlar bir şeyler sermişler ve onların üzerinde namaz kılıyorlardı. Ama büyük cami bomboş. Caminin boş olmasının sebebi yarın için hazırlık varmış. Yarın ne? Yarın burada bayram. Türkiye biliyorsunuz bayramı Arap ülkelerinden ve birçok Afrika ülkesinden bir gün sonra kutluyor. O konuda bir anlaşmazlığımız var. Yarın Başbakan ve Cumhurbaşkanı ve hükümet üyeleri burada bayram namazını kılacaklar. Bunun için burada hummalı bir çalışma var. Bizi içeriye zor aldılar. İçeriye girdik. Sonra şaşırdık niye bu kadar boş diye. Meğersem yarın için hazırlıklar yapılıyor. Evet, büyük camiyi gezdik. Cihat camiye yardımını da yaptı.
Yardımımızı da yaptık.
Tamam, görevimiz tamamlanmıştır. İmamın duasını da aldık.
İşlem tamam. Batı Afrika ülkelerine geldiniz mi uğramadan geçmemeniz gereken yerlerden bir tanesi de artisane marketler. Burada ciddi ahşap işçiliğinde ve takılarda çok güzel sanatçılar var. Çok güzel ürünler yaparlar. Bir gezmekte, görmekte fayda var diye düşünüyorum. Afrika haritası güzelmiş. Bence Varuna'ya yakışır. Çok güzel bir el işçiliği var haritada. Her şeye eliyle ilmek ilmek üzerinde işlemiş. 160 dolar istiyor. Bakalım bir şeyler yapabilir mi patronuna soruyor. Eskişehir kantin şubemize bence çok güzel yakışacaktır. Evet, aldık, hayırlı olsun. Bu yolculuklarda hiç hediyelik almayacağım dedim ama gene dayanamadım. Kumaş olunca yer kaplamayacak. <laughs> Artisane market açık ama turist yok ülkede. Bir tek biz varız. Eskiden bundan 10-15 yıl önce ciddi oranda turist varmış Nijer'de ama son 10 yılda bazı terör sorunları, sonrasında gelen Covid, ekonomik sorunlar Avrupa'daki derken turizm neredeyse yok olmuş. El sanatlarında bu bölgedeki ülkelerden birkaçı, özellikle Fil Dişi Sahili ve Senegal çok ileriler. Bu bölgedeki birçok ürün de o ülkelerden getiriliyor buraya.
Shina kasuwa na turin kine shi bai ce min kuma yana kasuwa ba. Eh, ba na faɗa muku.
Ayakkabı tamircileri ayakkabı işi yapıyorlar ama el işçiliği çoğunluğu. Yani ellerinde makineleri yok. Artisane marketi de gezdik. Kadri, what is next? Kadri bizim bugün rehberimiz. İşi o hallediyor. Thank you Kadri. Her yerde yol kenarlarında tavuk satıyorlar. Tavuklar bizim tavuklara benzemiyor. Böyle tavuk hindi arası bir şey ama deli gibi satılıyor. Hemen size de bir de tavukları böyle hızlı bir şekilde soyup pişirip pişirilmiş satıyorlar ama canlı canlı pişiriyorlar gibi geldi bize. Çok enteresan, hemen kaynamış suya sokuyorlar gördüğünüz tavukları. Hemen kanatlarını, şeylerini de yoluyorlar, sonra müşteriye veriyorlar. Çok enteresan. Plakalar çok iyi değil mi? Eskiden olsa dayanamazdım. Hemen bir tane koleksiyona katardım ama yok, almayacağım. Şimdi sırada Nijer Nehri'nin üzerinde bir adada Kapanga diye bir restoran var. Yıllardır çok duyarım adını. Bizim personel de gitmişti daha önceden. Oraya gidiyoruz. Kapanga restoranta gitmek biraz meşakkatli. Biraz şehir dışına geldik. Şimdi buradan da nehri geçeceğiz. Kayıkla. Restoran karşıda. İncecik değil mi? Şu anda normal şartlarda nehir olması gereken yerdeyiz. Nehrin suyu bayağı çekilmiş. Altından bir çöl çıkmış.
Eğer şehrin kalabalığından, gürültüsünden biraz kaçalım, tozundan kaçalım istiyorsanız Kapanga Restoran gerçekten Nijer Nehri'nin kenarında. Çevresinde ineklerin otladığı, son derece sessiz, sakin, güzel bir işletme. Tavsiye ederiz Niamey'e yolu düşenlere.